Beyaz Yakalının Anlam Arayışı'na hoş geldiniz. Ben her zamankinden Tolga. Bu sefer en az benim kadar beyaz yakalı olan Özlem'le beraber sadece insanı konuşmayacağız, insanla beraber iş hayatını, aslında bu vesileyle hayatın ta kendisini konuşacağız. Asıl amacımız kendimiz gibi kalırken çalışabilmek, başarılı olurken aynı zamanda kendimizi yaşayabilmek olacak. Evet, şimdi başlıyoruz. Evet, bugün girişi ben yapıyorum. Karşımda kim var tahmin edin.
Aa, Özlem.
<laughs> Merhaba Özlem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaçıncı bu herhalde? yirmiye yaklaşıyoruz değil mi?
yirmiyi geçtik herhalde, bilmiyorum. Artık sayamayacağımız kadar çok bölüm çektik. Ağlamak istiyorum.
Hakikaten, ama bu bölümleri mesela bir yerde gerçekten çalışırken çektiğinde mesela sana sıkıntı oluyor mu bunlar?
Valla sıkıntı olur diye düşündüm ama pek kimse dinlemiyor <laughs> herhalde. O yüzden şu anda sıkıntı olmadı yani iş yeri.
İyiymiş.
Yani dinliyoruz Özlem Hanım sizi heyecanla falan diyorlar da yani adını, adını falan ver.
Yani çıkarıldığım gün meşhur olduğum gündür gibi bir anladım.
A- aynen yani çıkarıldığımda bil ki zaten podcast'ten yürümüş gitmişim yani.
İyi, hadi bakalım. O zaman bugünkü konumuz neydi? Bugünkü konumuz bırakın beni Ayvalık'ta domates yetiştireceğim. <laughs> Aslında adı bu olmasa bile anlamı bu aslında değil mi?
Aynen Ege'de kafemi açacak yani gibi böyle abi her kurumsal e, çalışanın hayali olan abi kendi işimi yapacağım ama hani kendi işinde de şey yoktur genelde böyle hani çok spesifik bir mesleğin yoksa kurumsal hayatta genelde böyle işte domates yetiştireyim, permakültür tarım yapayım işte falan <laughs> organik bilmem ne tavuk çiftliği kurayım falan gibi.
Heh, o da olur. Hı.
Genelde de bu kafe açmayla taçlanır. Benim nice arkadaşlarım var bankacılıktan böyle kafe açıp daha sonra işte kafeyi kapatınca elinde kalan tabakları bize satmaya çalışan falan. O yüzden evet yani daha hiç görmedim kafe açıp da kafecilikte e, şaha kalkan bir bankacı.
Yapma ya. Ha, bari ticari başarım tabakları satmak olsun diye.
Aynen öyle yani.
Vallahi bir de bankacılardan çok çıkıyor bu hakikaten belli sektörlerde.
Evet. Çünkü abi bankacılık hani e, ne bileyim dünya sıkıcı meslekler listesinde böyle top beşte falan olabilir yani.
Deme öyle ya.
<laughs> Abi yaptık yani ben de üç sene dayanabildim ama hala bankacı olan işte arkadaşlarım var.
<laughs> Hı.
Hani bankacıların E Y T'liğini gördün mü sen? Hani füzeyle çıkıyorlar bak kendilerini füzeyle fırlatıyorlar bankadan yani öyle bir, bir saat duramıyorlar artık bankada yani.
Hayır. Hakikaten mi?
Tabii o, o bayağı sıkıcı yani bilmiyorum mizaç meselesi tabii ben buradan bankacılığı gömmeyeyim.
Hı.
Benim mizacıma hiç uygun değildi. Ee, çok e, durağan gelmişti, çok sıkıcı, çok kurallı gelmişti. Ben yapamayıp barınamayıp zaten kontratım bitince ayrıldım ama bütün bankacılık camiasında bir bodrum, bir datça, bir tarım hayali yok mu? Var.
Değil mi? Mutlaka var. Çünkü aslına bakarsan bu hep bence şuradan kaynaklanıyor. Bir şeyi istememe halini bir şeyin tersini istemek zannediyoruz biz aslında.
Kafam karıştı. Dur ne diyorsun?
Tamam, şunu netleştireyim. Bir şeyi o kadar istemiyorsun ki tersini senin isteğin zannediyorsun.
Ha çok güzel.
Tamam mı?
Abi aynen bravo. Yani hani şey gibi hani bankacılığın e, panzehiri Datça'da kafe açmak bana.
Aynen.
İşte elindeki şeyi zehir olarak görmenle ilgili bu.
Evet.
Ve aslına bakarsan bizim sosyal hayatımızı da iş hayatımızı da en çok zorlaştıran şeylerden biri neyi istemediğimizi çok iyi biliyoruz ama ne istediğimize dair hiçbir fikrimiz yok.
Hah, benim alanıma geldi. Abi dünyanın en ne istediğini bilmeyen insan olabilir.
Hı.
Ya bana göre mesela şey var. Ben depresyonda mıyım falan diye de bunu oturup benim arkadaşlarım tartışıyor. Ulan Özlem depresyonda mı acaba diye.
Hı.
Ne istiyorsun hayattan diyorlar. Ben böyle abi bir şey istemiyorum çok da yani ben bir şey istemiyorum. Hani mesela bıraksam bu kurumsal işi, işte gitsek şurada Bodrum'da yaşasak.
Hı.
<laughs> Yani yaşasak hayır ama çok da şeyimde değil falan diyorum abi. Dünyanın en isteksiz insanı şampiyonluğu.
Heyecanını kaçırıyorsun herkesin.
Abi evet yani istenmeyen arkadaş oldum şu anda.
Ama şu var, sen ne istediğini bilme peşinde olmasan da en azından şöyle bir şey var. İstemediklerinin kaygısı veya sıkıntısı veya siniri yüzünden tersini talep etmiyor olabilirsin.
Aynen öyle yani. Çünkü şöyle bir şey var Tolga benim kafamda. Yani hani bu vardı ya böyle bir geyik hikaye, şimdi toparlamayabilirim de işte sen Tibet'e de gitsen aynı kafayla gittiğin için yani giden aynı. Dolayısıyla hani e, dışarıda bir şey arama, sen içeride kendini götürüyorsun. Aynı mantık. Bak ben bunu hep yaşadım, tamam mı? Tatile gidiyordum mesela en kaygılı dönemimde böyle çalışırken. Ne beklersin? Tatile gideceğim, rahatlayacağım, değil mi? Abi kaygılı kişilik gidiyor tatile.
Tabii.
Yani ve bu sefer tatil bitiyor diye kaygılanıyordum ben. Yani <laughs> abi kaygılanacak şey mi yok yani?
Doğru.
İşte ya da ne bileyim işte beşteki dondurma şeyini kaçırdım falan servisini diye kaygılanıyordum falan böyle yani. Dolayısıyla şuna inanıyorum ben. Yaptığın işi sevip sevmemek ayrı bir konu. Senin özünle bağdaşıp bağdaşmaması ayrı bir konu. Ama sen zaten kendini o işinin içerisinde kendini yaşamaya dair bir gayret sarf etmediysen bugüne kadar, inan o iş yerinden ayrılman çözüm değil. Yani çünkü e, permakültür tarıma da kendini götüreceksin. Aynı kafayı götüreceksin. Yani Datça'daki kafayı da aynı kafe işte, kafa, kafeyi de aynı kafa işletecek.
Götüreceksin de kafeyi açtığınla istifa ettiğin arasında bir süre var ya.
Evet.
Orada bir ekstasi durumu var. Yani sen tamamen coşuyorsun. Şöyle, azad olmanın verdiği coşku yüzünden kendini özgür zannediyorsun.
Hı hı.
Hani oh be çıktım diyorsun. Şimdi ne yapacağım diyene kadar geçen sürede insanlar varsa etrafta diyorsun ki bak çıkan herkes çok memnun. Sen o adamla bir iki sene sonra konuşsana bakalım o adam ne yapıyor.
Evet. Evet, tabak satıyor.
Muhtemelen başka bir iş yerinde çalışıyor zaten. <laughs> Çünkü ben <laughs> ilk onu şeyde yaşamıştım. Ee, üniversitedeyken böyle işte dağcılık kulübü vardı. İşte biz de sosyalleşelim filan hesabı girdik. İşte kamp yapılacak böyle bir yerlere götürdüler böyle İzmit taraflarında. Ballıkayalar mı falan böyle bir yerler.
Abi biz aynı üniversitede okumadık mı? Nasıl oluyor böyle bir kamptan benim haberim yok.
Ay üniversite okumadık bak, bunu da bu podcast'te öğrenmiş oldun. <laughs> Ondan sonra neyse e, gittik böyle herkes ama nasıl ekipmanlar almışlar.
Ya.
Sanki Everest'e çıkacağız, bayrağı dikeceğiz, geri ineceğiz, tamam mı? Ama kimseye sorsan tepeye tırmanmamış daha. İşte sonra akşam çadırlar kuruldu falan kalınacak.
Böyle çadırlardan sesler geliyor. Böcek, böcek falan böyle. İlk önce kızlar bağırıyor. Böcek, böcek, sonra böcek diye adamlar bağırıyor. Böcek bile havaya girdi yani ne oluyor bu kadar, hani ben neymişim diye. Çünkü konu şu, sen orada ne arıyorsun?
Hımm.
Sen gerçekten oraya gelmek istiyorsan bir kere senin o böceği daha oraya gelmeden önce bir yerlerde böceğin varlığını kabul etmiş olman, soğukta yatmanın sana kötü gözükmemesi ya da tabiatın içinde olmanın bunlara değmesi gibi bir tecrüben olması lazım.
Evet ya da böyle bir arzu ve isteğinin yani hani o kadar gözünü köreltmesi lazım.
İşte o ar- işte bak çok doğru yere vuruyorsun. O arzu ve istek varsa o güne kadar onu yüz kere yapmışsındır zaten. Yani bugün arkadaşlar işimi bırakacağım, şunu yapacağım dediğiniz her konuda eğer o güne kadar o dediğiniz şeyi bir kere olsun denemediyseniz, illa iş kurmanıza gerek yok.
Evet. Hı hı.
Yapmayı denemediyseniz bilin ki derdiniz ayrılınca yapacaklarınız değil, sadece oradan ayrılmak.
Abi şu an şeyi bam telinden yakaladım bak. Kitap yazmak.
Hı.
İşi bırakacağım, kitap yazacağım.
Evet.
Tamam mı? Ee, bir tane arkadaşım var benim, yazar. Ondan sonra bir gün ona dedim ki ben, e, ya ben dedim kitap yazmak istiyorum dedim. Ne tavsiye edersin? Dedi ki yazmanı tavsiye ederim. Bir şey yazdın mı bugüne kadar dedim, yazmadım.
Çok iyi ya.
O zaman yaz dedi.
Aynen.
Şimdi aynen buna benziyor. Sen hayatında atıyorum hiçbir e, dörtlük bile yazmamışsın. Ya da işte ne bileyim bir makale yazmamışsın, bir şey yazmamışsın, karalamamışsın bile.
Evet.
Sonra diyorsun ki işi bırakınca kitap yazacağım. Yazsana hacı.
Tabii. Bir de e, orada şey var. Şimdi seni çağırmamış o. Aslında çok iyi bir haberim var. Hepimiz aslında bir fıtratla doğuyoruz. Fıtrat yaratılış demek ve bu yaratılışın yansımaları var. Yani bugün mesela eliyle hassas iş yapabilen biri omurilik cerrahı da olabilir. Aynı zamanda çok güzel kaval da yapabilir, tamam mı, ağaçtan.
Hı hı.
Şimdi senin bunu nerede kullandığın sana kalmış. Fakat sen bununla doğdun ve yirmi sene boyunca, tamam mı, seni dağ komandosu yapsalar ya da bankada vezneye koysalar bu sen bunu hala taşıyorsun.
Evet.
Eğer iş hayatın boyunca boş zamanlarında ya da yalnız kaldığında seni çeken becerileri keşfetmeye başlarsan bunu istediğin şekilde dediğim gibi kullanabilirsin. O zaman bir gün alternatif bir hayat planı yaptığında ne yapmak istediğini biliyor olursun. Yani insanların maaş alırken veya çalışırlarken bu zamanı kendilerini, çocukken oldukları kendilerini hatırlamak için kullanmaları lazım ki B planını yapabilesin.
Hı hı. Evet.
Öbür türlü sen başkasının planını yaptım zannediyorsun.
Evet, evet.
Mesela bizde çok vardır. Türkiye'yi en bozan aslında programlar şey değildir, böyle atıyorum magazin programları değildir. En bozan program Discovery Channel'dır.
<chuckles> Niye abi?
Düşünsene evde oturuyorsun, pantolonun kemerini bağlayamayacak haldesin.
Hı.
Sürekli fast food bilmem ne. Pazar günü tek bildiğin eğlence A V M, bir açıyorsun adam paraşütsüz atlıyor ve ormanda bir hafta hayatta kalmaya çalışıyor. Öbürü kanoyla adaları dolaşıyor. Biri aslanlarla güreşiyor falan. Şimdi vizyona bak, gerçeğe bak, <laughs> tamam mı? Şeyin yok yani, dünyada neler yaşanabildiğini öğrendiğimiz günden beri hayallerimiz çok ileriye atıldı.
Evet.
Senin bugün dediğin o tarım yapmak isteyen arkadaşların, ki ben de bir dönem istiyordum. O zaman bilmiyorduk, bu organik tarım falan yoktu iki binli yılların başında.
Hı hı.
Çoğunun çıkış noktası şu. Herkes etrafında kendi gibi insan görmek istiyor. Şimdi sen organik tarım yaptığın zaman Ahmet emmi gelmiyor senden onu almaya, tamam mı? Gene işte aa siz de işte şu şirkette miydiniz? Aa işte siz de mi bıraktınız, ne güzel falan. Niye sence bu kadar adam Bodrum'a yığıldı? Çünkü adam hem parmak arası terlik istiyor hem de arkadaşını istiyor yanında.
Evet, evet.
Şimdi dedi ki böyle bir yer yok, o zaman o kadar kalabalık gidelim ki orası bizim gibi olsun.
Hı hı.
İyi de sen zaten İstanbul terk ettin onun için. E adam orada.
<chuckles> Yeni bir İstanbul kuruyorsun orada falan.
<laughs> Yani yeni bir İstanbul kuruyorsun işte, yeni bir Ankara kuruyorsun, yeni bir İzmir kuruyorsun. İşte bu olduğu zaman aslında sen hiçbir şeyi terk etmiş olmuyorsun. Niye organik tarım? Çünkü organik tarımın tüketicisi senin şirketindeki kişiler gibi insanlar.
Evet.
Niye sen mesela atıyorum kafe açıyorsun? Bak kafe açıyorsun.
Evet. Kahvehane aç.
Niye pideci açmıyorsun? Tamam mı? Çünkü bir şu, çok kahve içtim yapabilirim bak. <laughs> Müşterisi olduğu şeyi yaptığını sanma durumu.
Yanılgısı var. Hı hı.
İkincisi de şu, kafeye gelen adam senin gibi insan. Sen aslında hiçbir şeyi terk etmek istemiyorsun Özlem.
Evet. Çok güzel bir noktaya parmak bastın. Bak bunlar hep kaçış, tamam mı? Bu mutlulukla ilgili birazcık bu.
Evet.
Ee, biz şöyle zannediyoruz. Ee, ilk bakmamız yer as-, gereken yer aslında kendimiz, tamam mı? Kendimizin alıcı ayarlarıyla oynamak. Fakat zannediyoruz ki bizi dış dünya herhangi bir şekilde mutlu ve mutsuz edebilir.
Evet.
Biraz burada bu konuya kayacağım ama senin uzmanlık alanın olan, e, konuya.
Estağfurullah.
E, zannediyoruz dışarıda bir şey var, bizi mutlu eder ya da mutsuz eder. Onun peşinde koşmalıyız. Koşan aynı. O koşan var ya, o koşanla oynaman gerekiyor.
Hmm.
Bunu tecrübeyle, mut-, işte mutluluğun peşinde koşa koşa, kafe açıp batırıp, ne bileyim dağa yerleşip işte soyulup falan böyle şehre tekrar ine ine varıyorsun ki anlıyorsun ki abi bir dakika ya, benim önce kendime bakmam lazım.
Hmm.
Bunu yaptıktan sonra da Tolga, eğer işinde gerçekten hayvan gibi her gün mobbinge uğramıyorsan sana iş yerin bambaşka gözükmeye başlıyor bak inan.
Hmm.
Sen fark etsen ki dışarıda aslında seni mutlu ya da mutsuz edebilecek hiçbir şey yok. Herkes, her şeyin kaynağı sende. Şu an işte kaçayım kurtulayım dediğin bankacılık olsun bu iş. Bu bile sana farklı gelmeye başlıyor.
Hmm. Yani farklı gelmeye başlıyor çünkü sen aynı sen değilsin aslında.
Aynen öyle, çünkü sen bir şeyden kaçarak mutlu olabileceğini zannediyorsun. Bir varış noktası arıyorsun kendine. O değil ki olay.
Yani aslında şunu diyorsun, bir şeyden kaçmak değil de bir şeye varmak refleksiyle hareket etmen lazım her zaman.
Ee, şöyle kaçarak varacağını zannediyorsun. Aslında kaçmayarak da varabilirsin.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Varman gereken bir yer değil Tolga. Bir meslek değil. Varman gereken yer kendi içsel durumun aslında.
Bir hal yani.
Bir hal yani. Bunun farkına vardığın zaman zaten bence okkalı bir kahkaha atıyor herkes yani.
Ya işte burada şey var, kurban rolü hoşumuza gidiyor genelde. Yani biz aslına bakarsan e, İş yerimizin, ailemizin, sosyal ortamımızın yarattığı bize üzülerek ona sempati toplamaya çalışıyoruz.
Se-, o en sevdiğim. Aynen.
Ve diğer insanlar da bunu yaptığı için herkes de birbirine hak verdiğinden kendini bir kafese kapatıyorsun ama kafesin içinde olduğunda enteresan bir mutluluk duyuyorsun. Ne mutluluğu biliyor musun?
Evet.
Hemfikirlik. Yani etrafındaki herkes bu sıkıntıyı yaşıyor dediğin dakikada o sıkıntı sanki gerçekmiş gibi oluyor.
Evet.
Maalesef de şöyle bir şey var. Bu konuştuğumuz konu herkese göre çözümü farklı olan bir konu olduğu için kimsenin durumundan devşiremezsin kendi halini. Sen ne hissediyorsan odur.
Evet, aynen. Aynen.
Yani o zaman burada şunu diyebilir miyiz? Gerçekten gitmek istiyor, gerçekten domates yetiştirmek, kafe açmak istiyor olabilirsin. Ama ilk sorman gereken şey şu. Gittiğinde neyi arkanda bırakıyorsun, yanında neyi götürüyorsun?
Aynen öyle. Bir de senin dediğin gibi yani benim içimde müthiş bir domates ekme aşkı vardıysa bugüne kadar birkaç domates yetiştirmiş olmam lazım zaten.
Aynen öyle.
Ee, çok yakın zamanda bir şey dönüyordu. LinkedIn'de de gözüme çarptı. Ee, hatta galiba sen paylaşmıştın. Neyi durduramıyorsun hayatında? Yani sen kişilik olarak neyi yapmayı durduramıyorsun?
Evet.
Mesela ben konuşmayı durduramıyorum. Espri yapmayı, olaylara komik bir perspektifle yaklaşmayı durduramıyorum. Düzenlemeyi, derlemeyi, toplamayı durduramıyorum. Demek ki ben bu konularda doğuştan yetenekliyim.
Hı.
Benim özüm bunu istiyor. Bunun üzerine yoğunlaşacağım bir kendi işim var ise, çünkü ben bunu sürekli yapıyorum, o zaman e, yeni hayatına hoş geldin. Ama eğer ben şimdiki koşullarımdan, patronumdan, maaşımdan, ne bileyim İstanbul trafiğinden memnun olmadığım için Datça'ya bilmem ne kaçma kafasına giriyorsam ne yapacağım ben? İki üç tane şey var işte, tarım yapacağım, hayvancılık yapacağım, kafe açacağım. Bu benim özüm mü? Hiç kafe işlettim mi? Kafede çalıştım mı ben hiç?
Aynen. Ama bunu anlamanın kolayı var.
Yani buna dikkat etmek lazım.
Arkadaşlar izin alın bir hafta, bir şey olmaz yani bir on gün.
Aynen.
Telefonunuz kapalı şekilde bir ev kiralayıp çok lüks, yani otel tipi olmayan bir yerde oralı gibi bir yaşayın bakalım.
Hah, çok iyi.
Ve sabahları oradaki bir esnafa ya da başka birine deyin ki senin kafende ben bedava garsonluk yapacağım.
Evet.
Veyahut da işte ben şunu yapacağım, neyse ne.
Hı.
Bunu bir yap bakalım, onuncu gün mutluluktan havaya mı uçuyorsun acaba?
Evet, aynen öyle.
İşte yani bunu anlamanın birkaç tane yolu var. Ama bak aslında kurtaran o. Çocukken olduğumuz kişiye döndüğümüzde bulabiliyoruz dedim ya sana.
Hı hı. Evet.
Tabiatta işte bir tepkime kanunu vardır. Yani iki madde birbiriyle karıştığında ortaya bir sonuç çıkar. Yani tabiat kanunları itibariyle. Dolayısıyla sen aslında kendini küçük kaplara koy ve değişik şeylere maruz bırak.
Hı hı.
Bakalım o şeyle karıştığında ne reaksiyon veriyorsun?
Hı.
İstediğin şeye maruz kalmış ol hayat boyu. Mutlaka o koyduğun kaplardan bir tanesini atıyorum. Kafe açmak, yeni işe geçmek, mevcut işini başka şekilde yapmak.
Hı hı.
Atıyorum işi bırakıp anneliği seçmek. Neyse şehir değiştirmek vesaire. Bunlardan küçük tadımlar yaptığında mesela şehir değiştirmeyip o şehirde kalmak.
Hı hı.
Atıyorum kafe açmayıp bir kafede çalışmak.
Hı hı.
İşte trekking seviyor muyum deyip ilk önce bir trekking turlarına katılmak gibi bunları yaptığında bunlardan birkaç tanesinde tepkime gerçekleşir.
Evet.
Ve dersin ki ha bundan alev çıkıyor, bir dakika bir bakayım, hop.
<chuckles>
Ha bak bu beni çağırıyor demek ki kendine. Bunu hissettiğin zaman bir anda hafızanda hiç bilmediğin bir kapı açılır. Bu hep öyle olur. Bir dakika ya, ben çocukken de bunu çok seviyordum.
Evet.
Ben gençken de buna hastaydım. Aa bizim ya işte Erol enişte beni vazgeçirdi. Aslında ben şunu okuyacaktım.
Evet.
Var ya.
Bak ben, ben burada şeye bayılıyorum. Arkadaşlar size tavsiye ediyorum. Ee, burada annesi babası sağ olanlar ya da akrabaları, yakın akrabaları sağ olan arkadaşlar için söylüyorum. Lütfen hani vaktiniz varken sohbet edin. Deyin ki annenize, babanıza, akrabalarınıza sorun. Ben küçükken neyi yapmadan duramazdım?
Çok iyi soru.
Neyi çok sıklıkla yapardım ve hatta siz beni oyalamak için önüme bunları koyardınız. Ben bunu, e, anneme sordum çünkü böyle bir aile dizimi falan konularını araştırıyorum falan. Lan dedim aile dizimine gitsem ailede bir şeyler çıkacak zaten. Dedim ben tersten gideyim, oturttum ailemi, anlatın dedim yani var mı travma falan. E, buna bağlantılı sohbette sonra şey dedim ya, bir de bana şeyi söyleyin dedim ya, ben küçükken nasıldım, ne yapardım falan. Annem dedi ki senin canın sıkıldıkça biz senin önüne düzenle diye çekmeceler koyardık falan.
<laughs> Hakikaten mi?
kırk beş yaşındayım. Evet abi, vakit geçireyim diye çekmece düzenletiyormuş bana. Ben müthiş keyif alıyormuşum. kırk beş yaşındayım, hala derlemekten, düzenlemekten, organize etmekten keyif alıyorum. Bu benim özüm demek ki yani kırk beş yıldır.
İşte demek ki sen bunun bunu barındıran, bu özelliğini kullanabileceğin bir şeyle mutlu olabilirsin.
Aynen, bunu yaptığım her seferinde mutlu oluyorum. Başka insan için zul gelen şeyler bunlar. Dolayısıyla benim buradaki tavsiyem şu arkadaşlar. Yani bir yerden kaçıp size ait olmayan bir şeye varmaya çalışmak yerine kendinize varmaya çalışın. Kendinize nasıl varırsınız? Ee, sizi çok yakın tanıyan, çocukluğunuza şahitlik etmiş arkadaşınıza, eşinize, dostunuza, ailenize sorarsınız. Dersiniz ki beni çocukken nasıl bilirdin?
Güzel soru.
Söyleyecekleri üç dört tane şeyden siz içinizdeki zaten kıvılcımı yakalarsınız. Ha eğer bugüne kadar yakalayamadıysanız.
Zaten o seni arada çağırır. Yani hayatında belli olaylar çıkar karşına. Kendini bir anda yeni bir hobi keşfetmiş ya da müthiş bir zevk almışken bulursun. Ama genel eğilimimiz hep şeydir ya, herkesin beğendiğini beğenmek. Ama şöyle kötü bir haberim var.
Evet.
Ben de bunlara dahilim. Beyaz yakalının bir tane altın kurşunu vardır. Tamam mı?
Hı.
Bak bu da üst düzeyde alt düzeyde katıyorum. Yani şöyle bir şey. Bora Bora adası bana göre değilmiş. Arjantin'e yerleşeyim falan.
<chuckles>
<laughs> Ya senin imkanın ne kardeşim? Ya anneden babadan <laughs> zengin değilsen, maaş alan bir insansan. Hani inanılmaz prim alan birkaç kişiyi saymayayım çok üst düzeyde ama.
Hı hı.
Sen zaten kaç şey deneyebilirsin hayatta büyük ölçekte.
Evet.
Yani sen bir kafe açtın ya, yok ikincisi, bitti.
Tabii canım, tabak satıyorsun işte ondan sonra.
Ha, sen bugün İstanbul'daki evi sattın, gittin yaşamak istediğin yerde aldın. Bitti, o da bitti.
Evet.
Dolayısıyla senin kimseye imrenecek, özenecek imkanın büyük ihtimalle yok.
Beyaz yakalı haddini bil diyorsun. <chuckles>
Haddini bilme de kendini bil, sonra ne yapmak istiyorsan yap. Yani şöyle söyleyeyim, başkalarının kurdukları, başkalarının sermayesi olan işlerde bir fonksiyonu gerçekleştirmek için çalışıyorsan, hangi düzeyde olduğun fark etmez. Genel müdürdür, müdürdür, işte uzmandır vesaire. Sen aslına bakarsan olan bir şeyi yürütmek için oradasın. Dolayısıyla orayı kuran kişiyle sermayedar değilsin. Onun payını paylaşamıyorsun. O yüzden hayallerin büyük şeyler olabilir.
Hı hı.
Fakat gerçeklerin büyük olmayabilir.
Evet.
Bu şuradan kaynaklanıyor. Yani sen başkasının o seneki karıyla rahatlıkla bir KOBİ'nin alabileceği bir evi almak için yirmi sene krediye girmeyi düşünüyorsan o adam kadar kere deneme şansın olmayabilir.
Evet.
Onun için kendini daha çok tanıman lazım. Ama maalesef kurumsal dünya özellikle senin kendini tanımana şu açıdan engel oluyor. Kişilik tembelliği yaratıyor. Çünkü olman gereken o kadar tanımlı ve belirli ki sen özel bir cesaret gösterip Jeanne d'Arc gibi ortaya atlamazsan sen zaten kendine genelde bakmıyorsun.
Hı hı. Evet.
O yüzden benim çok temelde tavsiyem şu. Bu podcast ya da ne olursa olsun. Kendinizi tanımadan maaşınızı ödeyen bir yerden ayrılmayın.
Aynen abi, bunu alkışlıyorum kesinlikle.
<laughs> Estağfurullah.
Bravo. Aynen öyle. Arkadaşlar kendini tanımak denen şey de e, hemen bugünden yarına dur ben bir kendimi tanıyayım. İki meditasyon yaptım. O açılım yaşadım. Tamam o zaman kafe falan. <laughs> Öyle bir şey de değil işin açıkçası. Biraz emek vermeniz gerekiyor. Ama bakın bu podcast'te biz şunu yapmak istiyoruz aslında. Bu bir başlangıçtır. Ya bütün statükoları bir sorgulayalım. Yani Özlem'in iş hayatında var olması için bir kalıba girmesi gerekiyor e, cümlesini çöpe atalım. Bizim benim isteğim kendi adıma bu. Tolga da benimle hemfikir olacaktır. Dolayısıyla kim size kendiniz dışınızda bir şey olmanız gerektiğini söylüyor, kesinlikle kulak asmayın arkadaşlar. Bu işin bakın para kazanmak için de, terfi etmek için de kendinizi bulup kurumsaldan, beyaz yakalıdan ayrılıp kendi işinizi yapmak için de anahtarı öncelikle kendinize güvenmek. Kendinize güvenmek nereden başlar? Kendi iç sesinizi tanımak ve ona kulak vermekle başlar.
Ve en kötü, çünkü insan sürekli değişiyor dediklerine de bu arada katılıyorum. En kötü insan eğilimlerini bilmeli.
Evet.
Eğilimlerin çok değişmiyor yaratılışın itibariyle. Ve bu da dediğim gibi küçük deneme atışları yaparak, her zaman aldığın kararı almayarak, alternatif bir çözüm bularak, kendin gibi olmayı seçerek oluyor. Ve dünyada her iş bir noktaya kadar kendin gibi yapılabiliyor. Ha sen kendin gibi iş yapmana izin verilmeyen bir yerdeysen o zaman konu başka. O başka podcast'in konusu.
Bir de şunu söylemek istiyorum Tolga, kapatırken süremiz de daraldı.
Çok ahkam kestik. Daha ne söyleyeceksin?
Ama yok, çok güzel bak bu, bu podcast'te çok keyfim yerinde.
İyi söyle hadi.
İnşallah herkese de geçmiştir. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın bir şeyin şimdi kendin gibi olmak diyoruz ya, şu anlaşılmasın.
İş hayatı da hayatın birçok e, e, kurumu gibi rol yapılan bir yerdir. Rol yapılan bir müessesedir. Sadet'te dünya bir tiyatro sahnesi de oraya hiç girmeyeceğim. İş hayatı bir tiyatro sahnesidir, bir platformdur, tamam mı? Siz kendinizi çok iyi tanırsanız, ne kadar iyi kendi gerçekliğinizden emin olursanız bu kurguyu o kadar güzel oynarsınız. Ben bunu çok iyi yapıyorum. Ben kendim kendimi bilirim. Fakat o anda terfi etmek için olabilir, toplantıda ön plana çıkmak için olabilir, daha büyük zam almak için olabilir. Bir yerde bir rol yapmam gerekir. Bu rolü yapmaktan da imtina etmeyin. Olayın güzelliğini biliyor musunuz? Rolün rol olduğunu bildiğin zaman rol yapmak şahane bir şeydir. Ama biz eğer kendimizi tanımıyorsak, o rolün içinde kayboluyorsak kendi kendimize sorarız. Şerefsiz miyim lan ben? Kaypak bir insan mıyım? Ben yalancı mıyım? Dürüst değil miyim diye kendini sorgulamaya başlarsın. O yüzden rol yapmak, yani kendin olmak demek bu rollerden imtina etmek değil, tam tersi. Rolün ro- rolü rol olarak hakkıyla oynamak demek.
Yani diyorsun ki bu dünyada kendini kaybetme ama rolünü de düzgün oyna.
Aynen öyle. Yani bu şey gibi değil, hani beynini dinle, şey kalbini dinle ama beynini de yanında götür. Öyle bir şey değil abi. <laughs> Sen kendini tanı, kendinin ne olduğunu bil, ne olmadığını da bil ve her şeye izin ver demek abi. Olmadığın rollere de istersen gir çık yani.
Aynen öyle. O zaman arkadaşlar bu bölümden sonra biz Ayvalık'a <laughs> yerleşiyoruz diyormuşum. Bütün konseptimiz çöksün. Ee, o zaman gel burada bırakalım ama dediğimiz gibi hani bu sadece bizim düşüncemiz tabii.
Aynen.
Olduğumuz yeri değiştirmeden önce biz olduğumuzdan emin olalım.
Aynen katılıyorum.
O zaman görüşmek üzere yeni bölümlerde.
Sevgiler, saygılar.
Hoşça kalın.
Ya yine muhteşem bir bölüm çektik. Ağzımıza sağlık. Bizden de zaten başkası beklenemezdi. Yalnız bizi yalnız bırakmayın. Soru ve sorunlarınıza ihtiyacımız var. Tüm sorularınızı bize podcast açıklamasında belirttiğimiz Instagram hesaplarımızdan ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki bölüme kadar lütfen akıl sağlığınıza mukayyet olun.